Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only there with me. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. When marimba start to play, hold me close, make me sway with me.
Merhaba sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Bugün sizlere Afyon'un Sandıklı ilçesinden sesleniyoruz. GÖKGÖL Balık Restorantı Sandıklı Şubesi'nin konuğuyuz. Yanımızda işletme sahiplerimiz Sayın Akın Karaman, Barış Karaman, Filiz Karaman ve Ramazan Karaman bulunmakta. Bakalım bize sektörleri, lezzetleri ve bu şirin mekanlarıyla alakalı ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
İlk önce sizden başlamak istiyorum Akın Bey. Hoş bulduk. GÖKGÖL Balık Restorantı kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Bu sektöre ne zaman atıldık ve bu başarı öyküsü ne zaman başladı?
GÖKGÖL Balık Restorant babam rahmetli zamanında ya küçük bir işletme olarak başladı. E, yetmiş dört yılında. Biz de çocuktan orada yetiştik, şey yaptık. Babam rahmetli olduktan sonra bize kaldı o mekan, şey yaptı. Bunu genişletmek istedik biz. Çivril ikinci şubemizi açtık. Ee, bu bunlar dişli balık. Şu bizim oranın e, en lezzetli balığı olarak bilinir. Bu turna balığı, diğer adı dişli olarak geçer. Bu sazan filotosunu yapıyoruz kılçıksız olarak. Bunlarla başladık biz. Ee, bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz civarlarında o aralar ben askere gittim. Yeni bir mekan yaptı. O eski mekanı yıktılar, şey yaptılar. Biz bunu ilerletmek istedik. Kendi mücadelemizle, iki kardeşiz biz. Bunlar da çocuklarım, Ramazan, Barış. Bir Sandıklı'ya da açalım falan dediler. Yoğun istek, talep üzerine. İyi dedik biz de açalım bakalım. Beşimiz dostumuz da var. E, müşterilerimiz de var Sandıklı'dan. Geldik, hayırlısı inşallah. Burayı açtık yani lezzetini tatmak isteyen misafirlerimizi bekleriz.
Üç şube olarak şu anda ilerliyoruz. Ee, ilk şubemiz Göl Manzaralı. Biraz ondan bahsetmenizi isteyeceğim. Orası çok revaçta bir yer aslında.
Evet. Ana merkezimiz Gökgöl bizim zaten. Ee, Gölün kenarında, göle sıfır. Ee, yani buralarda gölün olmadığı önemli değil. Bizim ana merkezimiz Gökgöl olduğu için bütün balıklarımızı da oradan temin ediyoruz. seksen masalık üç yüz kişilik bir kapasite var e, Gökgöl'de. üç yüz üç yüz elli kişiyi rahat alıyor yani. altı bin metrekare üzerine kurulu bir mekan. Valla burada olur inşallah diye düşünüyoruz.
Pekala. Size dönmek istiyorum Filiz Hanımcığım. Buranın asıl patronçesi sizsiniz diyebiliriz. <laughs> Mutfağımızın patronçesi. Burada sunulan lezzetlerimiz neler?
Burada sunulan lezzetlerimiz öncelikle göl balıklarımız var. Dişli, eşimin de söylediği gibi sazan balığımız, filota, alabalık yetiştirme çiftliğinden. Zeytin kendi el yapmamız, kaymağımız var, camız kaymağı, balla ikram ediyoruz müşterilerimize. Yoğurdumuz çok güzel, süzme yoğurt. Herkes memnun kalıyor. Doğal salatalarımız var.
Ayrıca köftelerimiz de var burada.
Aynen, köftemiz, patatesimiz var.
Yani ürün yelpazemiz oldukça geniş. Ee, alternatif olarak balık yemek istemeyenlere köfte olarak mı sunuyoruz? Bunun yanı sıra işte farklı çeşitlerimiz var mı? Kuzu şişimizde, işte çorbamızda vesaire.
Ee, onlar şu anda hizmetimizde değil ama zamanla olacak onlar da.
Ama onları da tabii ki de menümüze ekleyeceğiz. Sadece balık üzerine olmayacak. Pekala, bunlar günlük e, sizin ürettiğiniz, sizin tarafınızdan çıkan mezeler. Günlük kaç çeşit mezemiz çıkıyor? Balıklarımız günlük mü geliyor? Biraz bunlardan bahseder misiniz bize?
Ee, balıklarımız günlük geliyor. Günlük biz oradan gölden çıkartan avcılardan alıyoruz. Burada temizliyoruz. Günlük taze taze getiriyoruz. Mezelerimiz hazır zaten. Onları da günlük hazırlıyoruz. Salatamız zaten orijinal, <laughs> taze. Bu şekilde aynen.
Pekala, size dönmek istiyorum Barış Bey.
Tabii buyurun.
Genç bir girişimci olarak, üçüncü kuşak olarak sizi rakiplerinizden ayıran en büyük özellik nedir? Neden sizi tercih etmeliler?
Tabii. Öncelikle meze çeşitleri olsun, e, balık tazeliği olsun, mevsim salatası. Hani bizi rakiplerimizden ayıran en önemli şeyler bunlar ve lezzet. Sonuçta bu işe başlayalı yıllar oldu. Dedemden babamlara, babamlardan bize. Böyle böyle el lezzeti gerçekten bence bu işlerde en önemli etken.
Bunun yanı sıra tabii ki de gelen müşteri memnuniyetini, yani müşterilerin müşteri memnuniyeti sizin için en ön safhada geldiğinden dolayı sizi de rakiplerinizden ayıran en büyük özellik haline gelmiş oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Pekala. Tekrardan size döneceğim Akın Bey.
Evet.
Bulunduğunuz sektör bir gıda sektörü, memnuniyet gerektiren bir sektör ve çok geniş kapsamlı bir sektör aslında. Çok uzun yıllardır bu sektörün içerisindesiniz. Bu sektörde karşılaştığımız sıkıntılar ne yönde?
Valla şimdiye kadar bu sektörde güler yüzlü, tatlı dilli müşteriyle yani beşer ilişkin olduktan sonra biz bir zorluğuna karşılaşmadık. Zorluğu yaradan e, insanlar kendileridir. Müşteri her zaman haklıdır yani bu konuda. Biz de elimizden geldiğince müşterilerimizi memnun etmeye çalışıyoruz.
Bunun yanı sıra tabii ki de e, genellikle sektörün ana sıkıntılarından iki tanesi bir girdi çıktı maliyetlerinin yüksek olması, bir de kalifiye eleman. Bunlar, bu da sizi sektör olarak etkiliyor mu?
Kalifiye eleman olarak bizi eleman konusunda biz aile işletmesi olduğumuz için yani kendimiz ailecek çalıştırıyoruz, şey yapıyoruz. Eleman sıkıntısı fazla çekmiyoruz. Ama bu dediğiniz gibi bu maliyetler bayağı bir belimizi büktü yani maliyet olarak. Bir anda yükselişe geçti şey, her şey. Bizim fiyatlarımız normal aynı sabit yerinde durdu. Biz her gün bir şeye zam koyamıyoruz, her gün bir şey yapamıyoruz. Ama idare etmeye çalışıyoruz işte arada.
Pekala. Tekrar size döneceğim Filiz Hanımcığım. İyi balık nasıl anlaşılır?
İyi balık gözünden anlaşılır, kulağından anlaşılır. Ya biz bayat balık fazla bulundurmadığımız için hep taze yani balıklarımız. O yüzden biz sıkıntı yaşamıyoruz.
Yani müşteri bunu nasıl anlayacak? Siz bunu için içinde olduğunuz için, bu esnaflığı yaptığınız için anlayabiliyorsunuz ama bir müşteri kulağını ya da gözünden nasıl anlamalı?
Müşteri zaten kulağını gözünü göremez. Biz ona pişmiş olarak veriyoruz. Çiğ olursa ancak öyle bilebilir. Yani lezzette illaki bir değişik bir koku olur, acı olur balık. Öyle anlayabilirler ancak.
Ekran başındaki izleyicilerimize duyurulur. Filiz Hanım'dan püf noktası, balık yerken kokusuz olması gerekiyor. E, mutlaka pişmeden önce balıklara bakın diyoruz o zaman. Evet. Pekala, tekrar size döneceğim Barış Bey.
Tabii.
Hedeflerimiz neler? Bir iki sene sonra sizleri nerelerde göreceğiz?
Bakalım bir iki sene sonra inşallah e, şubeleşme olduğu için belki başka bir yerlerde birkaç tane daha şube açabiliriz inşallah. Açarız. Yani böyle hedeflerimiz var. Bakalım şimdi Sandıklı'da yeni başladık. Yolun başındayız. Talep çok olduğu için hani burayı tercih ettik ilk olarak. Yani bu sebepten dolayı buradan sonra hedeflerimiz şubeleşerek daha fazla yer açmak.
Pekala, burada aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyoruz? Kapasitemiz nedir?
Burada aynı anda elli altmış kişiyi aynı anda ağırlayabiliriz yani. Hiç sıkıntı olmaz.
Pekala. Şimdi buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, burada sizi ziyaret edecek olan müşterilerinize, misafirlerinize vermek istediğiniz mesajlarınızı almak istiyorum. Ramazan Bey'i hiç konuşturmadık ama ilk mesajı sizden alalım. Şöyle mikrofonu uzatayım size.
Mesajı.
Afyon Sandıklı'da taze balık yemek isteyen herkesi şubemize bekleriz. Bol çeşitli mezelerle zaten gördüğünüz gibi her şey göz önünde. Buyurun gelin yani. Bu lezzetten mahrum kalmayın.
Pekala, sizden de alalım Filiz Hanımcığım.
Ben de aynı şekilde biz e, Sandıklı'da ilk defa bu ortamı yarattık. Müşterilerimiz gayet memnun. Devamını getiririz inşallah halkımızla birlikte. Buraya bekleriz.
Sizden de alalım.
Tabii. Ortam değişse de lezzet hala aynı lezzet. Hiç şüpheniz olmasın. Tazelik, bol çeşit her zaman burada.
Sizden de alalım Akın Bey.
Çivril'in dişli balığını, sazanını Sandıklı halkımızın ayağına getirdik. Yani gitmelerine gerek yok. Aynı balık buraya da geldi. Çıksın, gelsinler, yesinler. Otursunlar, kalksınlar. Başka yok, ne diyelim.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için her birinize çok çok teşekkür ediyorum. GÖKGÖL Balık Restorantı Sandıklı Şubesi olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Evet sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Afyon'un Sandıklı ilçesinden se- seslendik. GÖKGÖL Balık Restorantı Sandıklı Şubesi'nin konuğuyduk. Kendinizi evinizde gibi hissetmek istiyorsanız, bu muhteşem lezzetleri tatmak istiyorsanız, aile ortamında bu balıkları yiyip ve diğerlerine duyurmak istiyorsanız bir kez de olsun hepinizi buraya bekliyoruz. Afyon Sandıklı'ya yol düşen herkesi buraya davet ediyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.